Sevginin Allah'a kul olma yolundaki önemi nedir?
Mesela bütün bu kardeşlerimizin söylediklerinden, biraz önceki Dudu kardeşimizin söylediklerinden, bir öncekilerin söylediklerinden, hepsinden anladığımız şey nedir? Aşk ve muhabbet. Allah için sevmek. Allah yolunda yürümeyi sevmek. Rabbimizi tanımayı sevmek. Vahyini sevmek. Ayetlerini sevmek. Kulluğu sevmek. Sevmeyi sevmek. Eğer sevmek yoksa kulluk yoktur. Eğer sevmek yoksa iman yoktur. Sevmek yoksa insanlık yoktur. İnsan olmak yoktur. İnsan sevdiği kadarıyla büyüktür. Yoksa namazımızı kılıyoruz, ibadetimizi yapıyoruz, şunu yapıyoruz, şunu yapmıyoruz. Aşk yok, muhabbet yok. Yavan, içi boş bir hayat, içi boş bir iman, içi boş bir ibadet, içi boş bir kulluk. Evet, söylemiştim. Allah kulunun imanını sever, abdiyetini sever. Kulunun kendisini sevmesini sever, kendisi için sevmesini sever. Evet, iman da budur, kulluk da budur, hayat da budur, insan olmak da budur. Gönül aleminin devreye girmesi budur. Gönül ehli olmak budur. Gönül ehli demek, gönlünü kullanabilen, gönlü imanla dolan, sevgiyle dolan. Gönül ehli demek, aynı zamanda veli demektir. Allah'a dost demektir. Gönlüyle hareket ediyor. Gönlü ona yön veriyor. Yoksa aklı ona yön vermişse, aklıyla hareket eder, evet, konuşur. Konuşmasında tat yoktur, tuz yoktur, hiçbir şey yoktur. Robot gibidir. İslam'ı takdim ederken de evet, cansız, şuursuz bir şey takdim ediyor. Hatta Allah'ı anlatırken bile bu böyledir. İmanı öyle. Onun anlattığı, tanıttığı Allah değildir. Kendi kendine ürettiği putudur. Evet, söylemiştim. Allah ismi, ilah ismi bütün manalarıyla, bütün beşerleriyle evet, aşkı, muhabbeti, sevgiyi anlatır. Aşk demek, muhabbet demek, sevgi demek, seven demek, sevilen demek, sevilmeyi isteyen demek. Sevgiden, aşktan, muhabbetten yaratan demek, aşkla, muhabbetle muamele eden demek.